Hepinize merhaba arkadaşlar. Saat şu anda gece 11:19. Ablam beni uyudu sanıyor, o yüzden ben 5 dakika yapacağım. 5 dakika oynayıp çıkacağım. Bu ev abi. Ev abi bu. Duman o zaman. Arkadaşlar birlik 3 dakikada yapabilirim. Yapabilirim, 5 dakikada yapabilirim, bilmiyorum. Ama ablam gelirse büyük osururum. Arkadaşlar videoyu direkt açıklama falan yazmayacağım çünkü yazarsam ablam fark edebilir. Şu anda ben ışık yapmıştım fen bilimlerinden küçük bir ışık, onu açtım ablam fark etmesin diye. Şu an 5 dakika yapacağım. Eğer başlığı falan yazarım ama açıklama falan yazamam, o kadar vaktim yok. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Para. Harçlık. Ne oğlum? Arkadaşlar bu ne? Bu ne oğlum? Ne lan bu? Bu ne oğlum? Bu ne? Para değil, harçlık değil. Ne oğlum bu? Ebeveyn. Ebe. Ebeveyn. Ebeveyn. Bu ne oğlum? Neyi? Şşş. Ben şikayet etmedim. Oğlum bu ne? Ne bu, çok merak ediyorum. Allah aşkına ne bu? Arkadaşlar 5 dakika yapıp çıkacağım. Ben giriş yaptım mı bilmiyorum. Arkadaşlar giriş yapmadıysam hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Gartic iyi oynayacağız. Çok geç yaptım ama eğer yaptıysam burayı kesemem ki kabuk. Neyse arkadaşlar boş verin. Ben başlı yazarım. Açıklama olmazsa şey yapmayın yani. Kusura bakmayın, zamanım yok. Saat şu anda 11. <clears throat> Annem işte şu an. Annemin gelmesine bir saat falan var. Ve benim annem gelmeden uyumam lazım. Yarın da okul var. Ben ortaokula gidiyorum. Sesim bitti. Ne bu?
Ne bu? Anne. Doğum günü mü? Tamam, atladı arkadaş. Sıra kimde bilmiyoruz. Emre Baba'da. Arkadaşlar 5 dakika olsun, direkt çıkacağım. Zaten anlamışsınız neden sessiz şey yapıyorum, konuşuyorum diye. Güneş. Bu ne lan? Bu ne lan böyle? Ya bırak. Bu ne oğlum? Tabak mı? Ne oğlum? Abi bunlar ne ya? Arkadaşlar bu soru bitsin, çıkacağım. Yani direkt. Fener. Ba. Ç. Su. Nasıl oğlum? Ne lan bu? Abi. Senin yapacağın fenere. Arkadaşlar görüşürüz. Video çok kısa yapmak zorunda kaldım. Her gün 3 video ya da 2 video gelebilir. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.